Hepinize yeni video ile selamlar. Atom ve Periyodik Sistem ünitesinin ikinci bölümü artık periyodik tabloyla beraberiz. Periyodik tabloda ne anlatacağız? Bundan önce ne gördük? Önce onu bir hatırlayalım. Atomun yapısından bahsettik. Neydi? Elektron, proton, izotop, izoton bu kavramları görmüştük. Şimdi artık periyodik tabloya geçiyoruz. Periyodik tablo kısmında ne göreceğiz? Periyodik özellikleri göreceğiz. Bu bir. Ama ilk kısımda periyodik tablonun bir bulunuş hikayesi var. Bir de kullanılma amacı var. Hep kimyada şey derler. Periyodik tablodaki elementleri ezberlemeliyiz. İlk 20 elementi ezbere bilmen kesinlikle gerekiyor. Ama onun dışında bütün tabloyu ezbere bilmene gerek yok. Ama tabloyu nasıl kullanman gerektiğini bilmen gerekiyor. Bu videoda da zaten onu öğreneceksin. Hemen bir başlayalım. İlk önce dediğim gibi bir tarihçe geliyor. Biri sana eğer ki bir gün sorarsa periyodik tabloyu kim buldu? Periyodik tabloyu bulan kişi Mendeleyev. ÖSYM'de Mendeleyev olarak kabul ediyor zaten bunu. Moseley diye bir isim daha var. Bu isim şunu yapmış. Mendeleyev'in bulduğu tabloyu düzenlemiş. Ama tekrar ediyorum. Bir gün biri sana periyodik tabloyu kim buldu, kim organize etti derse cevap Mendeleyev arkadaşım. Bunu unutma. Mendeleyev ne yapıyor? Mendeleyev çok fakir bir aileden gelen Rus bir bilim insanı. O gün bulduğu dönemde hatta fakirliğinden dolayı kabul edilmiyor, örseleniyor. Öyle de anlatayım sana. Şöyle yapıyor. O günkü çalışmalarda çok fazla kişi elementleri bir kategorize etmeye çalışıyor. Bak burada da göreceğim. Döbereiner, Newland gibi bilim insanları da bulmuşlar. Mendeleyev şunu fark ediyor. Diyor ki elementleri eğer ki ben atom kütlelerine göre, çok önemli, elementleri atom kütlelerine göre sıraladığımda benzer özellikteki elementlerin alt alta geldiğini görüyor. Ve 63 tane elementi, o gün bilinen 63 tane element var. 63 tane elementi atom kütlelerine göre sıralıyor. İşte yanıldığı yer burası aslında. Sonra Moseley şunu fark ediyor. Yaptığı X ışınları difraksiyon deneyleriyle elementleri atom kütlelerine göre değil, atom numaralarına göre, yani proton sayılarına göre sıralandığında asıl o zaman ortak özelliklerin birbirini tekrar ettiğini görüyor. Ve biz bugüne kullandığımız periyodik tabloya en yakın modeli Moseley döneminde görüyoruz. Ama tekrar ediyorum, periyodik tabloyu bulan kişi Mendeleyev. Atıf ona verilmiş durumda. Moseley dediğim gibi sadece düzenleyen kişi. O zaman şunu söyleyebiliyorum. Mendeleyev bulan kişi nasıl bulmuş? Atom kütlelerine göre sıralamış. Moseley ne yapmış? Yaptığı deney sonucunda atom kütlelerine göre değil, atom numaralarına göre sıralanması gerektiğini bulmuş. Burada iki tane kavram var. Biraz önce de değindim. Döbereiner benzer özelliklere sahip elementleri üçlü gruplar şeklinde sıralamış. Buna triatlar kuralı denmiş.
Newland diye bir bilim insanı daha var. O da benzer özellikteki elementlerin 8 seferde bir tekrar ettiğini, buna da oktavlar kuralı demiş. Bu iki kural birazcık dip bilgi ama aklında kalsın. Triatlar kuralı ve oktavlar kuralını Döbereiner ve Newland bulmuştur. Bu beni senin aklının bir köşesinde kalsın. Peki biz bugün modern periyodik tabloda ne kullanıyoruz? Modern periyodik sistem gruplardan ve periyotlardan oluşuyor. Benim 7 tane periyotum, yatay sıram ve 18 tane grubum, bunlara da düşey sıra diyor. Bu yatay ve düşey sıraların oluşturduğu modern periyodik sistemi gel bakalım inceleyelim. Periyodik sistemde yatay sıralara periyot denir. Yazdım. Düşey sıralara grup adı verilir. 8 tane A grubu var. 8 tane B grubu var. Yalnız dikkat et, bunu daha detaylı anlatacağım biraz sonra. 8B grubu 3 kere kendini tekrar ediyor. Toplam 18 grup, 7 periyot var. Bak bunları bilmen gerekiyor. A gruplarına baş grup deniyor. B gruplarına yan grup elementleri deniyor. B grupları 4. periyottan itibaren başlayacak. 1. periyotta 2, 2. periyotta 8, 3. periyotta 8, 4. periyotta 18, 5. periyotta da 18, arkasından 32 32 element diye gidiyor. Tablonun alt kısmında bak burası iki sıra halinde lantanitler ve aktinitler var. Şurada lantan elementi var. Şurada aktin elementi var. Buradan itibaren tabloya şekil verebilmek adına o şekilde dediğim gibi alta periyodik tablonun yerleştirilmiş. Şimdi gel periyodik tabloyu bir inceleyelim. Dedim ya, nasıl kullanman gerektiğini bilmen gerekiyor periyodik tabloda. Şimdi bu benim periyodik tablom. Periyodik tabloya baktığında ne dedim sana? 7 tane periyot var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne dedim? 18 tane grup var. Fakat bu 18 tane grup 8 tane A grubu ve 10 tane B grubu. 8B kendini 3 kere tekrar edecek. Şimdi senin periyodik tabloda bilmen gereken ne var? 1. 1A'dan başlıyor. 2A ile devam ediyor. Ben buraya 1A yazmışım. 2A ile devam ediyor. Bak arkasından 3A gelmiyor. 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B, 8B, 8B diye devam ediyor. 1B, 2B diye geliyor. Sonra 3A geliyor. O zaman şunu bilmem lazım. 2A ile 3A'nın arasında B grupları var. Ve bunlar 10 tane. Fakat 8B 3 kere kendini gördüğün üzere tekrar edecek. Bu da çok önemli. Toplamda 18 tane grubum var. Nereden başlıyormuş bu B grupları? 4. periyottan. Bak sana daha önceki videolarda söyledim. Aynı dili konuşabilmemiz lazım. Senin kalsiyuma kadar, aha da burası.
Bütün 20 elementi ezbere bilmen lazım. Ne zaman kalsiyum 21 oldu? Bak B grubuna geçti. Onun için buradaki 4. periyot önemli. 4. periyot 21 numaralı element artık B grubu elementidir. Senin bunu ezbere bilmen lazım. Peki neymiş? İlk iki grup gördüğün gibi ilk periyotta iki elementim var. Biri hidrojen, diğeri helyum. Sonra 8 element geliyor. 1, 2, 2A'dan. Burada B grubum yok. 3A'ya geçiyor. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra bir altta gene 8 element var. Artık 4. periyotta geldiğinde 10 tane element de buradan geliyor. Toplam 18 elementin oluyor. Gelelim şuraya. 6. periyot ve 7. periyot. Lantan, aktin. Burada lantanitler, burada da aktinitler diye iki tane gördüğün gibi alt sıralaman var. Bu da dediğim gibi 6. ve 7. periyotun 3B grubundan başlıyor. Şu önemli. Dediğim gibi sıralama 1A, 2A, 3A diye devam etmiyor. Araya B grupları geliyor. Nereden itibaren? 4. periyottan itibaren buraları bilmen gerekiyor. Unutma, 4. periyottan 21. elementten itibaren başlayacak. Eğer biri sana dese ki periyodik tablodaki elementlerin hepsinin yerini ezbere bilmem gerekiyor mu? Gerekmiyor. İlk 20 elementi evet bilmen gerekiyor bence ama bunun devamında da artık katman elektron dağılımı var. Katman elektron dağılımı ve periyodik tabloda 11. sınıfta da göreceksin. Yer bulmayla devam ediyor. İlk önce gel şuna bir bakalım. Dediğim gibi nötr bir atomda öncelikli olarak proton sayısı ve elektron sayısı birbirine eşit. Bu tamam. Katman elektron dağılımı dediğim şey şu. Bohr atom modelinde 2n kare olayı var. Diyor ki Bohr, bir katmanda bulunabilecek maksimum elektron sayısı 2n kare formülüyle bulunur. O zaman birinci katmanda n yerine 1 koyarsan burada maksimum 2 elektron olur. İkinci katmanda 2'nin karesi 4, 4 kere 2, 8, ikinci katmanda 8 elektron olur. Üçüncü katmanda 3'ün karesi 9 çarpı 2, 18 elektron. Dördüncü katmanda 4 kere 4 16 çarpı 2 32 elektron olur diyor. Kim? Bohr. İlk 20 element incelendiğinde şunu fark ediyorsun. Senin için artık katman dediğim gibi 4 katman var TYT'de. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman ve dördüncü katman. Bu katmanlarda şu senin bilmen gereken şey. Birinci katmana maksimum 2 elektron koyabiliyorum. 3 olmaz. Bak 1 olur ama 3 olmaz.
Üçüncü elektronu koymaya çalıştığın an bir üst katmana sıçrıyor. Yani şuraya. Buraya koyabileceğin maksimum elektron sayısı 8. Üçüncü katmana koyabileceğin maksimum elektron sayısı 18 ama sen bunu bilme, sen şunu bil. Üçüncü katmana da 8 elektron koyuyorum. Ve dördüncü katmana maksimum 2 elektron koyabiliyorum. Sen böyle bil. Yani senin bilmen gereken sayılar 2882 ya da 2882. Elimdeki elektronları buna göre dağıtacağım. Bak burada örnek var. Kalsiyum. Kaç tane elektron dağıtacakmışım? 20. Dağıtalım. Maksimum 2'yi koydum. 3'ü koyamıyorum. Buraya sıçrama yaptı. 8 tane de buraya koydum. Etti 10. 11.yi koyamıyorum. Buraya sıçrama yaptı. Buraya da 8 elektron koydum. Etti sana 18 ama ben 20 dağıtacağım. O zaman 2 elektron da buraya koydum. Bütün katmanlarım doldu. Bak lityum 3. Maksimum kaç koyabiliyorum birinci katmana? 2. 2 taneyi koydum. Diğer katmana geçtim. 3 tane dağıtacaktım. Oraya koydum. Magnezyum kaç dağıtacağım? 12 tane. 2 tane birinci katmana koydum. Max. Üçüncü katmana geçti. Buraya da 8 tane koydum. Etti sana 10. O zaman geri kalan 2'yi de buraya koyarım ve katman elektron dizilimini yaparım. Gel kloru yapalım beraber. Kaç dağıtacakmışım? 17. 2 koydum. Doldu. 8 koydum. 10 oldu. Gene doldu. Son katmana 7 koyarım. Argon kaçmış? 18. O zaman dağıtayım. 2 koydum. Tamam. 8 koydum. O da tamam. Etti sana 10. 8 tane daha koyacağım. O da tamam. Bitti. Şimdi gelelim periyodu ve grubu bulmaya. Katman sayın kaç tane katmanın varsa katman sayın sana periyodu veriyor. Bak burada kaç tane katmana elektron koydum? 4. O zaman bu bir dördüncü periyot elementi. Lityumda kaç katmana elektron koydum? 2. O zaman bu bir ikinci periyot elementidir. Magnezyumda kaç katman? 3. O zaman bu bir üçüncü periyot elementidir. Klor bir üçüncü periyot elementi. Aynı şekilde argon 18 olduğu için bu da 3 katmana yayılmış şekilde 3. periyot elementidir. Gelelim şuna. Son katmandaki şu elektronlara ben DES diyorum. Yani değerlik elektron sayısı. Son katman ilk 20 element için kaç tane elektron varsa o kadar A yapacak. Bak burası 2 elektron var. O zaman 2A grubu olmuş. Burası 1 elektron var. 1A grubu olmuş. 2 elektron var. 2A grubu olmuş. 7 elektron var. 7A grubu olacak. 8 elektron var. 8A grubu olacak. Unutma. O zaman katman sayım bana periyodu veriyor. Kaç katmana elektron yerleştirdiysem o kadar periyot diyorum.
Elektron sayım neredeki? Son katmandaki. O da bana grubu veriyor. Dikkat et, ilk 20 için hep A çıkıyor. Bu sistem B grubunda işlemez. Beraber bir bakalım. Şimdi sana iki tane durum verdim. Skandiyum 21. Gel elektron dağılımını yapalım. Şöyle yapacaksın normalde. 2, 8, 8, 3 olacak. Bu bir yanlış gösterim. Neden? Çok fazla nedeni sorgulamanı istemiyorum aslında. 9. sınıf ve 10. sınıfta ama 11. sınıfta zaten nedeni biliyorsun. Şimdi şöyle bir durum var. Buraya yerleştirmiş ama burası 8 olacak. Buraya yerleşecek. Bak. Biz normalde 3D alt kabuğunda 10 tane elektron yerleştiriyoruz. Normalde burayı 4s2 3D10'la bitiriyorsun. Çok fazla dediğim gibi kafanı kurcalamanı istemiyorum. 4. katman elektron girdikten sonra 3. katman elektron giriyor. Yani burası 2 8 8 3 değil 2 8 9 2 oluyor. Böyle bir gösterim dediğim gibi 21'den sonra işlemez. Katman elektron dağılımını 20'ye kadar çok rahat kullan. Ondan sonra başka bir gösterime geçeceğim. 11'de öğreneceğim. İkinci durum helyum. Gel beraber bakalım. Helyum kaçmış? 2. O zaman bir katman var. Birinci periyot. O da tamam. 2 elektron olduğu için 2A olmaz. Neden olmaz? 2A grubu değil. Birinci periyotta 2 tane element olduğu için, helyumda soy gaz olduğu için ilerleyen kısımda göreceğin soy gazları. Bu bir 8A grubu elementidir. Bu da istisnai bir durum. Buraları dediğim gibi bilmen gerekiyor ezbere. O zaman bir toparlayalım. Katman elektron dağılımında ne varmış? 4 katman. 2, 8, 8, 2. 2882 gibi. Burada durum neymiş? Bunlar yerleştirebileceğim max elektron sayılarıymış. Katmanları bu elektronları yerleştiriyormuşum. Bu da tamam. Katman sayı neyse neyi veriyormuş? Periyodu. Son katmandaki elektron istisnalar olmakla beraber bana neyi veriyormuş? A grubu ama kaç A olduğunu veriyormuş. Bunu bu şekilde öğren. Flor, silisyum ve karbon element atomları ile ilgili. Bunlardan hangileri doğrudur diyor. Gel floru bir açalım. Flor 9'u açtım. İlk katman 8, sonra 7 elektronu koydum. Neyi açtım? Silisyum 14'ü açtım. İlk katman 2, sonra 8, sonra 4. Karbon 6'yı açtım. Karbon 6, 2, 4. Bak burası 3. periyot 4A grubuyken burası 2. periyot 4A grubudur. Bunlar aynı A grup elementleridir. Diyor ki flor 2. periyot 7A grubu elementidir. Gel bakalım. 2 tane var katmanım. 2. periyot 7A. O zaman bu doğru.
Silisyum elementinin katman elektron dağılımı bu şekildedir diyor. Bak aynısını yapmış benimle. Bu da doğru. Flor ve silisyum aynı periyot elementidir diyor. Flor ve silisyum aynı periyot elementi midir? Değildir. Çünkü bu ikinci periyotken bu üçüncü periyot. Bu yanlıştır. Doğru cevap Ceyhan. Örnek 2'ye bakalım. Üçüncü periyodun 5. elementidir diyor. Şimdi eğer A üçüncü periyot elementi ise demek ki A'da 1, 2, 3 tane katman var. 5. elementi ise o zaman 5A olacak herhalde. Çünkü neden? Üçüncü periyotta sadece A grupları var. Geldim. 2, 8 dolması lazım. O zaman durum bu. 2, 8, 5. Bakalım atom numarası 15'tir demiş. Doğru bir ifade. Değerlik elektron sayısı 5'tir demiş. O da doğru bir ifade. Halojendir demiş. Hayır, halojen değil. Halojenler göreceksin 7A grubu elementleri. Bu bir normal 5A grubu elementi. O da azot grubu elementidir. Onun için halojen değildir. Doğru cevap burada da gene 1-2 olur. Arkadaşım şimdi periyodik tabloya başladık. Dediğim gibi periyodik tabloyu ezberlemene gerek yok. İlk 20 element ezbere bilinecek. O ayrı bir şey. Ama geri kalanı ezberlemene gerek yok. Periyodik tablodaki yolları bilmen lazım. Ney nerede dönüyor? Nereden itibaren B grupları başlıyor? Ya da baktığın zaman en fazla elementin içerdiği grup ne? Birinci periyottaki ilk elementin hidrojen metal mi ametal mi? Bunları bilmen gerekiyor. Hazır metal ametal demişken bu videodan sonra da sınıflandırmaya geçeceğiz. Metalleri, ametalleri, soy gazları ve yarı metalleri göreceğiz. Arkasından da zaten dediğim gibi yavaş yavaş artık bağlara giriş yapmaya başlayacağız. Şimdilik dikkat et kendine. Görüşmek üzere. Bundan sonraki video gene 1-2 gün içinde tekrar gelecek.